Hepinize selam. Ben Ahmet Can. Bugün e, sizlere değil de Akılçelen Yayın Evi'ne özel bir video çekmekteyim. Öncelikle Akılçelen Yayın Evi'ne e, güzel bir bilgi vermek istiyorum. Bastıkları kitap hakkında ve bu kitaplar, kitap türü hakkında daha doğrusu. Ve bu kitaplar ne diye merak edecek olurlarsa manga. Öncelikle manga nedir diye anlatmak istiyorum kendilerine. Manga bir sanattır, manga bir çizimdir, manga bir kitap türüdür, manga bir emektir. Manga bir her şeyden önce kalite, emek ve zaman isteyen bir şeydir. Fakat siz bu kalite, emek, zamana ve e, bunu çizen mangakalara yaptığınız ayıbı nasıl gösteriyorsunuz ve nasıl iletmek istiyorsunuz diye çok merak etmiştim. Ve siz bunu kendiniz yaptığınız baskıyla, yaptığınız kalitesiz baskılarla, yaptığınız kalitesiz mürekkeplerle ve e, düşük maliyet yapıp yüksekten satmak açıkçası bu bir dolandırıcılıktır, bu bir para gözlülüktür benim gözümde. Kitaplarınız herhangi bir şekilde şömüzlü değil. Maliyeti kısık basıyorsunuz, mürekkebe e, kısık mürekkep basıyorsunuz. E, kağıdınız bile nereden o da belli değil. Ama şunu söylemek gerekirse bu kadar düşük maliyette üretip çok fazladan satmak bu, bu bir ayıptır. Öncelikle fiyatlarınıza bakacak olursam fiyatlarınız bile artık şömizli baskı yapan diğer yayın evlerine nazaran neredeyse yaklaştı. Siz şömizsiz basıyorsunuz, düşük kalitede basıyorsunuz ee, ve düşük mürekkepte falan basıyorsunuz. Yani sizin bu mürekkep olayınıza ben çok sinirim açıkçası. Ee, çünkü ben para veriyorum, para verdiğim için okuyorum. Ben buradan verdiğim parayla mangakaya saygı duyup o kişiye para iletiliyor. Zaten siz bu serileri alırken, e, serileri alırken mangakaya para ödeyip yani o şeyin lisansını alıp da basıyorsunuz ülkemizde. Fakat bu denli basmanız hiç hoş değildir. Açıkçası ben şu anda gidip e, sizin lisansları aldığınız yere bu mürekkepleri, kalite baskınızı mail olarak yollasam sizi denetim altına alırlar. Ben bu kitap sektörünün içini çok iyi biliyorum. Nasıl işlediğini çok iyi biliyorum. Mürekkep olaylarınıza gelecek olursam sizi çok fazla araştırdım. Çok fazla çizgi romancıya baş, danıştım. İlk başlarda nasıldınız, sonradan nasıl oldu diye. İlk başlarda manga işine girdiğinizde gerçekten çok kaliteli basıyordunuz. Mürekkebiniz simsiyah, kağıt kaliteniz çok güzel, dış kapak kaliteniz parlak, hoş. Hatta parlak da değildi, daha çok matımsıydı. Aynı Full Metal Alchemist'teki gibi. Yani örnek verecek olursam Bu sizin parlak baskınız. Bu sizin mat baskınız. Yani aradaki fark çok belli oluyor. Buna gelecek olursam mürekkep baskınız açıkçası çok kötü. Bu kadar kötü ve kötü mürekkep basılırken ben açıkçası para vermek istemiyorum sizin kitaplarınıza ki artık almayı da bıraktım. Yani en son Shaman King'e bile üçüncü sayısını aldım. Fakat benim bazı serilere aynı benim gibi olan insanlar vardır. Saygı duyduğu için alanlar vardır. Mesela Full Metal Alchemist serisi benim için bir başyapıttır ve ben full, benim ilk tamamladığım seri de Full Metal serisidir. Ee, size önceden çok fazla överdim çünkü hep tekrar baskı yaptığınız için, e, tekrar baskıya önem verdiğiniz için size hep takdir ederdim. Fakat zamanla değişen sizin bu mürekkep ve düşük maliyet olayınız açıkçası ben ve benim gibi diğer okurların çok canını sıkmış durumda. Öncelikle e, benim tamamladığım serilerde Full Metal, Full Metal var ve One Punch Man var. Yani bu serilere saygı duyduğumdan alıyorum. Fakat diğer serilere baktığım zaman Seraph of the End, e, limit, ondan sonra Shaman King, ondan sonra yeni bastığınız Goblin Slayer, o kadar kötü mürekkep kullanmışsınız ki hani grilik var ya. Hani siyah bile değil, gri. Ondan sonra e, matbaada çok fazla özensizsiniz matbaa konusunda. Yani hiç kontrol etmiyorsunuz, hiç denetim yapmıyorsunuz. Yani buna çok fazla sinir olunuyor insan. Yani size gösterecek olursam ilk başta e, Gantz serisinin iki farklı olayını göstereceğim. Başta siz Gantz'ı çok güzel, çok kaliteli bir şekilde basmaya, basarken ilk zamanlarda hani böyle çıkıntılı basıyordunuz. Yani Gantz orijinalinde nasılsa öyle basıyordunuz. Ondan sonra çıkıntıyı çıkardınız, kaliteyi düşürdünüz. Artık Gantz'ta bile siyahlık varken artık griliğe geçti son e, baskılara doğru. Bunu fark ettim. Ondan sonra başka bir konuya değinecek olursam sizin bu mürekkep olayınızda One Punch Man'de bir diyalog kısmında siliklik var ve bu sizin kaçıncı baskınız bilmiyorum. Büyük ihtimal altıncı veya yedinci baskısı ilk sayının. Ben bu mürekkep sıkıntısını gördükten sonra kitabı kapattım ve okumadım. Çünkü çok can sıkıcı bir durumdur bu. Ondan sonra e, Shaman King serisi ise beni açıkçası mangaya başlatan şey, ben çizgi roman dükkanında ilk başta çalıştığımda benim ilgimi ilk çeken kitap manga olarak Shaman King'ti. Yani bana mangayı sevdiren sizin yaptığınız çeviri sayesindeki okuduğum e, Shaman King serisiydi ve çok sevmiştim. İlk, ilk cildinizde herhangi bir mürekkep sıkıntısıyla karşılaşmadım. Gayet hoş ve güzeldi. Fakat ondan sonraki çıkardığınız Shaman King serilerine baktığımda e, Artık böyle mürekkepte sıkıntı yaşamaya başladınız. Ben Shaman King'i çok sevmiş biri olarak İngilizcesini toplamak, e, toplamaktayım. Omnibus şeklinde. E, benim takipçilerim çok iyi bilir. Fakat sizin mürekkep kalitenizi karşılaştıracak olursam bu sizin kaliteniz, bu ilk fotoğraftaki. Bu ikinci ise Kodansha Comics'in bastığı omnibus şeklindeki Shaman King baskısı. Yani aradaki mürekkep farkını çok rahat derecede gözle görülebiliyor. Siz bu şekilde gri basmaya devam ederseniz açıkçası yaşanacakları söyleyeyim. Daha satın olan olmaz. Kötüleyenler artar. Ondan sonra e, sizin artık bir hater grubunuz oluşmaya başlar. Tavsiye etmemeye başlarlar. Artık siz bir seriyi aldığınız zaman bile insanlar aa bu seriyi de çarçur edecekler, bu seriyi de e, içinden geçecekler tarzında konuşmalar duyulacak. Ben zaten her Instagram'da kuru kafa yayınları olsun, işte e, zaten sizin o bir alt segmentinizde çalışıyor kuru kafa yayınları. Oraya gelip baskılarınızı düzeltmeniz için kaç kere yorum attım fakat pek umursanmadım. Ve bazı takipçilerim bana gelip e, söyledi ki ben böyle söyledim diye engel yedim. Ki gerçekten de engel atıyormuşsunuz e, sizi eleştirenlere. Acaba ben bu videoyu attığım için de acaba beni engelleyebilecek misiniz YouTube'dan veya nasıl bir karşılık vereceksiniz çok merak ediyorum. Fakat ben karşılık vermenizi değil, kendinizi düzeltmenizi istiyorum. Yani sizin yaptığınız şey artık para gözlük oldu. Bunu artık düzeltmenizi istiyorum. Yani kendinizden bir şey vermezseniz hiçbir zaman başarıya ulaşamazsınız. Yani siz artık işi sanattan değil de tamamen paraya döndürmüşsünüz işi. Ve e, bu şekilde devam edilmez. Yani Goblin Slayer'ın bile bu kadar kötü bir e, baskısı hayatımda hiç görmedim. Yani şu anda bütün mangalar arasındaki en kötü ciltli baskı Goblin Slayer benim gözümde. Ondan sonra e, Limit'te de bazı sıkıntılar var. Bazı mürekkep sıkıntıları var. Tamamen gri. Ve benim en çok şaşırdığım konu ise El Dünyayı Değiştirir kitabını ilk başlarda şömizli satıyormuşsunuz. Yani bu şekilde şömizli satmanıza rağmen bir yerden sonra siz bu olayı kaldırıp yine maliyetten kaçmışsınız. Şömizsiz satmaya başlamışsınız ve bunu niye yaptığınıza dair gram bir fikrim yok. Yani artık çok fazla satış aldığınız için maliyeti düşürtüp o parayı artık ceplemeye mi başladınız? Yoksa gerçekten de batıyor musunuz da bu kadar maliyeti düşürdünüz ve çok fazla yüksek fiyatlara çıktınız? Benim e, konuşacaklarım bu kadardı.
Umarım ee, kendinizi düzeltirsiniz. Umarım kendinizi daha iyi hale getirirsiniz. Umarım insanları dolandırmazsınız. Umarım insanların paralarını almak için maliyetten düşük e, üretip pahalıdan satmazsınız. E, sizin bu yaptığınızı kınıyorum. Hiçbir şekilde doğru bulmuyorum. Daha söylenecek söz bulamıyorum. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.